Evet arkadaşlar, bu beyaz ev bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde dört odalı bir evdir. Na tamamdır, bitmemiş. Bittikten sonra bir daha size sunum yapacağız. Bunu yapan arkadaşlar kendisi uygulamacı. Uygulamacı derken teknik anlamda mimarlık, mühendislik hünerleri var. Bu arkadaşların bu evimiz bitmemiş ama bu halde güney cepheli bir evimizdir. Size bu haliyle sunmaya çalışıyoruz. Evimiz bu. bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Uygulama, işçilik tamamen kendilerine ait olan bu evimiz bir milyon sekiz yüz elli bin Türk lirasıdır. Kendine ait bahçesi var. Bir arsa içine tek başına bir evdir. Bir arsa içine tek başına bir evdir. Evimiz bu. Değerli arkadaşlar, bahçeyi bir gösterelim. Affedersin Ejder, ben biraz sana uyumadan gidiyorum. Burası araç otoparkı. Tasarı böyle. Bu arkadaşlar bir grup, tamamen hepsi bu işin uzmanlarından oluşuyor. Tekniker, mimar, mühendis, yapı denetimci. Evet. Geldik. Burada bir kamelyamız var. Bu tarafta tekrar bir yeşil alanımız var. Yeşil alanımız bir daha burada var. Bitmediği için böyle biraz seri geçeceğiz. Bağışlayın bizi. İlgi alakanız olursa bu ilanı takip edersiniz. Bittikten sonra bir daha size arz ederiz arkadaşlar bu evimizi. bir milyon sekiz yüz elli bin T L. Evet, buralar mermerler, taşlar. Sonradan beyaz taşlar koymuşlar. Beyaz ev. Beyaz evimiz bu. İçinde öteberi var. Tam bitmemiş. Dolayısıyla bu böyle taşlar yapmışlar buralara. Kayrak taşlar. Efendime söyleyeyim. Buralara lambalar yapmışlar. Gece beyaz eve ışıklar vursun diye. Sürgülü kapılar yapmışlar. Ve geldik buraya. Biraz da esinti var. Oh dedirtiyor insana. Allah şükür biraz sıcaklar gitti. Ve geldik. Çelik kapımız bu. Kapı kulpları henüz takılmamış. Evet, dünya kimse kalmamış. Bulgur eken bile ölmüş diyoruz. Biz yine de hızlı hızlı iş bitmeden hemen başka bir seçeneğimiz yok. Hemen saldırıyoruz satmaya. Bakalım nereye kadar. Sevgili arkadaşlar, burası salonumuz. Mutfak karşıda. Salon burası. Biraz iyice alıyor mu salonun hepsini? Spotlar falan gayet güzel. Burada bahçeye bir sürgülü kapı var. Burada bir tane ufak kapı var. Orada bir daha sürgülü kapı var.
Buraya kadar salon. Salon gayet geniş. Buraya da bir mutfak tasarısı var. Mutfak tasarlamışlar, yapmışlar. Evet, tasarı deyince sanki yapılacak, yapmışlar. Eksikleri var. Mutfak da burası bu beyaz evin. Sevgili hemşerilerim. Evet, burası da mutfağımız. Döndük. Burada mutfakla salonu ayırt eden bir şeyler yapmışlar. Burada ışıklar falan da yanacak. Ve tekrar bu salonu bir daha böyle serelim halı gibi. Salonumuz bu. Dolayısıyla burada korkuluklar vesaire vesaire daha olacak. Ve yüzümüzü bir çelik kapıya çevirelim. Evet. Çelik kapımız burada, dur babam. Çelik kapıdan geldik. Burada bir lavabo var. Burada da yeni nesil daha değişik bir şey yapmışlar bunlar. Burada da bir herhalde dolap yapacaklar. Ve üst kata çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar. Merdiveni de güzel çözmüşler. Ve çıktık. Burada bir banyomuz var. Bu taşları ne güzel yapmışlar. Bu da banyomuz arkadaşlar. Burada oturma taşı. Kapının diğer tarafı duşakabin olacak. Evet. Buraya da şampuan vesaire konulur. Ve geldik. Banyomuzu gösterdikten sonra zemin üstü birinci kat dedik. Burada da bir spotlar falan var. Oda bir. Bu da oda bir değerli arkadaşlar. Birinci oda. bir milyon sekiz yüz elli bin Türk lirası. Dönelim, diğer odayı da gösterelim. Evet, bu da oda iki. Bu da ikinci oda. Parkeler yeni yapılmış, süpürgelikler henüz yapılmamış. T V üniteleri vesaire vesaire. Onların kabloları falan henüz dışarıda. Bu da ikinci odamız. Üçüncü oda. O diğer odayla bu oda idare eder. Metrekareleri fena değil. Bu da üçüncü oda. Bu da üçüncü odamız. Ve üst kata çıkıyoruz. Üst katta ne var? Beraber bakalım. Sevgili arkadaşlar, bir milyon sekiz yüz elli bin T L dedik. Burada evi, <laughs> pardon affedersin. Bu da üst katta, burada demirler, korkuluklar vesaire gelecek. Bu da dördüncü oda. Bu da dördüncü oda. Efeler Mahallesi. En yakın denize, bu ne kadar denize yakınmış ya bu. Bir buçuk kilometreden belki daha az. Dördüncü oda. O banyoyu da gösterelim. İkinci banyoyu gösterelim. üç V C iki banyo var.
Bu da ikinci banyomuz. Bu da ikinci banyomuz. Oraya duşakabin gelecek ve kusura bakma dikkat et ejder, korkuluklar yok. Sadece terası göster. Sevgili arkadaşlar, burası da oraya geç dilersen tam köşeye geç. Bu da terasımız. Beyaz ev, genelde antikler falan yapılmış. Efendime söyleyeyim, evimiz bu. Bunun üstüne ten ten bir şeyler gelir. Bu şeyleri de özellikle antik yapmışlar. Beyaz evle uyumlu olsun, metal benzeri bir şey kullanmamışlar. Bu evimizi size sunduk. Değerli arkadaşlar, bilginiz olsun. Hayırlısı olsun. İyi günler diliyorum.